2. Mustafa. 6 Şubat 1695'te tahta geçtiğinde 31 yaşındaydı. Feyzullah Efendi'den dersler aldı. Ona göre başarısızlıkların temel nedeni padişahların seferlerden uzak kalışlarıydı. Kanuni Sultan Süleyman'ı kendisine örnek almıştı ve Avusturya üzerine sefer hazırlıkları başlattı. Sakız Adası geri alındı. Fakat Avusturya ve Rusya karşısında hezimete uğradı. Bu yenilgiler üzerine 1699'da Karlofça Anlaşması imzalandı. Böylece Avrupa'da Osmanlı ilerlemesi durdu. Bundan sonra Batılı devletlerin tek amacı Osmanlı Devleti'ni Avrupa'dan atmaktı. 2. Mustafa döneminde Bahriye'nin ıslahı için kanunname çıkarıldı. Donanmadaki kalyon sayısını arttırdı. Terfi ve emeklilik bir düzene konuldu. 2. Mustafa'nın Edirne'de uzun süre kalması, İstanbul'un ikinci plana düşmesi hoşnutsuzluğu artırdı. 1703 tarihinde Edirne vakası ortaya çıktı. Çıkan isyanda 2. Mustafa tahttan indirildi. Yaptığı hizmetlere karşılık böyle bir sonla karşılaşması büyük bir üzüntüye neden oldu. 30 Aralık 1703'te vefat etti. Yeni camideki babası 4. Mehmet'in ayak ucuna gömüldü. İkbali mahlasıyla şiirler yazdı. Hat sanatında nesih ve sülüs yazılarında hünerliydi. Ordu başında sefere çıkan son padişahtır.